Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben deyim. Ben Muhammed Can Aydemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Afyonkarahisar Emirdağ hayvan pazarındayız. 3-5 güzel video çektik. Mal aldık, mal sattık. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, aboneyseniz bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Bol bol yorum ve beğeni yapın. Arkadaşlar bugün bu videonun konusu yayladan ineklerimizi getirdik. Şimdi de mal aldık. Mal pazarı ve ineklerimizin yayladan inişi, ahıra giriş videosuyla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sen gelme bana ya, video çekeceğim, internete koyacağım da.
Neyini çekecek lan?
Sen bizi çek.
Getir bir atalım.
Bekle bekle.
Saman altına at.
At sen gel götür at, biz bağlayacağız. Hangileri gebe abi şimdi sen anlat.
Kırmızı gebe.
Şu gebe mi? Şu.
Ben güzel çıkıyor yani.
Şu. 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 Evet. Tamam. Siyah. Tamam. Boz. Tamam. Bu boz. Tamam. 8 tanesi gebe boş mu diyorsun? Şimdi abi nasıl bağlayacağız bunları? Sıkıştırma da bağlayamaz.
Allah.
Bunu kapatacak bir yer olması lazım. Bunu bağlayamam.
Şuraya kapatalım.
Giriyor mu oraya?
Ama burada hiçbir şey görünmüyor.
Oh, şuradan götür abi. He? Oh. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Oy, o gel. Yürü.
Ha, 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 ha.
Hadi, hadi, hadi.
Ha.
Bir kızıma, bir kızıma.
Ha.
Bir.
Ha. Ha, ha.
Dur abi şimdi. İnşallah bunların bir de huyu var anasını satayım. Dur. Benim kız, benim kız, benim kız, sakin ol. Bir bak. Vurur vurur edersin, şerefsiz bayarım seni.
Şunu yakalayalım ben.
Gülüm yakalama meselesi değil. Bunu içeri kapatacak bir yer olması lazım. Bu ahırda tutulur bu mal. Ürker yoksa bu mal.
Oraya gidelim.
Oba. Dur lan, dur. Ben inanırsam ben de daha inanırım. Hadi bak.
Biz yemek yeri bulamadık.
Bir kızıma bir. Bir.
Sonra düzelmişsin.
Dur abi rastgele şuna bak.
Ben de onu diyorum. Kardeş, kardeş.
Bu yandan geç, soldan geç, soldan. Soldan geç sen, soldan.
Ben de ne biçim zincirmiş bu ya? Hah. Gel. Birer birer bindireceğiz. Başka çare yok. Gel. Gel pi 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 pi.
Aslan olsun, can olsun, yürü.
Çekiyor mu Umut? Pi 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 pi.
Dur be ben düşün.
Hadi gel kızım. Gel. Gel ağzına gel kızım. Gel.
Ah.
Pi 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 pi.
Ah.
Kapıyı örtün bir çıldırırsak tutamaz. Pi pi. Pi anam pi gel.
Örtte. Örtemiyor musun?
Bir anam bir, anam bir.
Bekle oğlum, bekle, bekle, bekle.
Dur o zaman kapıda.
Abi bekle 2 dakika bekle.
Hadi.
Ne hadi senin daha ne hadi?
Zayıflamışlar abi biraz değil mi? Üşümez değil mi bunlar yolda giderken?
Çok gibi.
Amanım benim kızım lan. Amanım benim kuzum bu kuzum kuzum kuzum.
Görmemişim.
Sevişin, sevişin ha.
Kuzum benim kuzum bu kuzum.
Neyse bırak lan.
Abi sevişin ondan ha.
Lan sevilmez mi? Malın boku bile para lan.
Git amına koyayım. Alayım ben şimdi davarayım ben.
Kuzum. Özlemişim seni kız.
Tövbe estağfurullah.
Yavrum. Kene var bak bunda.
Ay kork.
Hepsinde var, iğne var.
Eve getince basarım inneyi.
İğne basılır mı gebeye?
Kendi innesinden bir şey olmaz bana.
Şey var ya.
Bir şey olmaz ya.
Kızım.
Esat ok.
Kız.
Yemeğe bir şey olmaz ya.
Ya gebe mala ağrına vurulmaz. Dektomax falan vur korkma. Ivomec vur korkma. Ürkütmezsen bir şey olmaz. Değil mi lan? Bu benim bal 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 bu bal bal özledin mi sen?
E nasıl söyleyeyim sen onu seviyor musun yoksa nasıl yapıyorsun?
İndirirken
Tutar o onu hepsi.
He?
peşimden geliyordun ya.
Tutar o onu.
Bu.
Neyi? Dayı bu mal benim elimde büyüdü. Bu beni bilir. Diğerleri tutturmaz da bu tutturur beni.
Ben onu demiyorum, nasıl söyleyeceğim onu arıyorum ben de.
Vallahi başka çaremiz yok dayı, tutacağız.
Ama gene bak her tarafı gene suratını görüyor musun?
Yani olsun dayı aman.
Kenan mı?
Gene çok.
Kene var. Kene olur abi normal.
Hadi.
Hadi kızım gel.
Hadi hadi hadi.
O şekilde yükleyemem oğlum.
Hadi
Geç
Bir dur abi.
alın.
arkaya. Versen onu bana.
Pi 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 pi.
Versen onu bana.
Vereceğim bir dur lan. Kapat
Aşağı
Neresi mı?
Umut videoyu şimdi.
ineceksin aşağı.
Bunu bindireceğiz.
Aşağı in.
Bunu var bunu bak ben sonra.
Gel. Kuyruğunu git, kuyruğunu, kuyruğunu git. Hadi oğlum. Kuyruğunu git. Ben sana dedim attı. Geç bu tarafa.
Ayağa kaydı valla.
Şimdi geç. Gel.
Ayağa kaydı baba yani.
Şu yana geç. Aşağı. Oh.
Hüseyin abi geçiyordu.
Ya.
Buraya geç. Bıraktım zinciri.
Nereye bıraktım ben görmüyorum ki.
Sen aradan çık abi.
Abi öne doğru çekeceğim.
Gördüm.
Oh.
Nereye?
Öne öne.
Ön tarafa doğru. Oh.
Tamam.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Gel.
Oh.
Bir şey giyebilir miyim bu?
Geç. Geç.
Senden bunu bağlayın, bunu atın içine lan bunu ineklerin
Çek.
Dur lan
içine.
Çek Hüseyin abi. Çek.
ayağın kayar.
Gel bakalım.
Bakayım oğlum.
Çek abi. Çek Hüseyin abi.
Sakın Mehmet bana bakabilir herhalde.
Son.
Tamam.
Oldu mu sen abi?
Ama bağlayamam ya.
Az daha.
Az daha diyor abi. Hadi. Son abi geçmiyor daha.
Oh. Dur. Bırak abi.
Gel Alper abi.
Bırak.
Adam içeri bak bak.
Tamam onun işi bitti.
Hiç. Aynen.
Alayla sarılmış bir.
Tuttu tersinden.
O mal tutamazsın onu.
Bak oğlum dikkat et.
Ye. Ye.
Orada gir oraya.
Ay.
Ha.
Dur. Düşeceğim.
Hadi bakayım hadi.
Lan bir onu düşürmedin kaldı.
Hadi bakayım.
Taş ayağıma girdi ya.
Sarıyı da tut ondan sonra.
Hadi bakayım. Abi gelme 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 gelme.
Sarıyı da tutun.
Gelme.
Gelme.
Ayağıma taş.
Tut bakayım gel var mı?
Lan onu da zincir taşını onu nasıl inek lan?
Neyi?
Şunu.
Niye dayı?
Tabanca götürdüm.
Dur.
Ye.
İnek bak. Bak beni tanıyor inek. Huyumu suyumu da biliyorum inek. Hadi gel.
Çam bizim mi?
Benim.
Çanı alayım.
Çamı çektin mi?
Lan biz çanlı getirdiklerimiz hangisiydi?
Çanını da getirdin sen buraya.
Getirdim lan. Yok çanlı getirdim.
Vallahi getirmedik.
Çanı takmadık. Benimkilerini taktık ya.
Sen çan getirmişsin, çanı geri götürdün.
Sizinkileri geri götürdük.
Yok götürmedim.
Götürdün.
Götürdü abi.
Al abi.
Çek abi. Hadi.
Koymuştu diğerinin yanına.
Çek haydi. Haydi kızıma maşallah.
Bunu da şuraya
Eve gidince bir papara hazırlayayım vereyim bunu. Yani bu gebe abi lan.
Ay.
O da hop.
Hadi.
Hop.
Hadi kızıma.
Hop.
Haydi.
Hadi.
Hadi şimdi.
Hadi kuzuma.
Hop.
Hadi hadi.
Hadi balıma.
Kuyruğunu kız.
Hızlandır artık, at hızlandır. Hızlandır, hızlandır, hızlandır.
Kuyruğu.
Hızlandır.
Hangi kafası geldi?
Korkma.
Bakma gelsin.
Hadi hop.
Durma bana.
Hadi hadi dur dur dur. Önünü bir dönsün.
Gelsin.
Ha bitti şimdi.
İyi.
Oo hadi.
İyi. Geç.
Dur lan.
Kıskan kuyruğunu.
Daha nasıl kısayım? Kuyruğu bir son.
Oh.
Hadi ama. Sen oradan kır abi. Yürü.
Yürü.
Hadi kızıma.
Hadi.
Hadi yürü. Hadi bir daha. Hadi kızıma. Ayağımı acıttın lan.
Ha?
Şerefsiz.
Paramı götürüyor vallahi lan.
İyi.
Yere at.
Tamam.
Kendi de görüyor musun?
Tamam geldim, korkma
Beyinsizsin evladım.
Vallahi.
gel. Gel şimdi bu tarafa. Bu tarafa gelin.
Koş.
Mehmet'im bak şu an.
Gel abi.
Ben anlamam oğlum.
Mehmet'im mi?
Ben oğlum in bin Allah bu ne ya?
Tamam gelme gelme gelme.
Evet.
Al abi.
Sıfırla.
Nerede kadar oğlum?
Yok gelme işi bitti. Hüseyin abi gelmiş.
Gel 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 bana ver. Bana ver Hüseyin abi, buraya bağlayacağım.
Burada yeri yok.
Aa var burada halka var.
Onun alır mı buraya?
Halka var halka.
Umut. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hadi git.
Siktirin.
Götünü çaldır.
İttireyim mi abi? Hadi abi.
Çaldır götünü.
Hadi abi.
Tamam bırak.
Allah.
Bırak.
Bıraktım abi.
Bitti onun işi.
İn Umut baba. Videoyu bitir Umut.
Buraya
Aman çocuklar.
Evet ya.
Ben bir gene şurada.
Ne buldum?
Ha gel bakayım.
Aga şu sohbeti muhabbeti bırakın da gelin.
Girsin girsin hele. Hele.
Adım ters gibi. Ben içeride.
Onu mecbur küçük atacağız.
Şu karaya atacağız şu.
Vallahi sürerek götüreceğim abi.
Ben biraz hakikaten.
Yayla günlükleri. <laughs> Çek. Alper abi aç abi.
Nasıl açayım oğlum ben çekmem.
Lan düzgün dur lan.
Gösterecek. Bakın.
Hadi götürüyor ya.
Gel kızım gel.
Abi abi.
Gel Fatma gel kızım.
Ver.
Fatma gel buraya bak.
Hey.
Fatma gel kızım.
Geç. Geç.
Benim işim değil bu ya.
Sana.
Gel kızım be ha.
Ferhat boş ver ya.
Kızdırıyorum vallahi ya.
Seni beni sürür.
Mehmet gel buraya lan.
Sana.
Gel buraya.
Hadi kızım gel buraya.
Sana.
Eski çoban o bizim. Çok mu? Çok mu?
Sana.
Hadi kızım.
Gel buraya lan, şunu bir yükleyelim ya buraya.
Hadi kızım gel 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 gel. Lan oğlum inat etme gel lan.
Gel buraya. 4 tane kaldı gel.
Ne 4 3 4 kaldı.
Zincir de yok.
Nereye gelmişsin? Yürü yürü yürü.
Geç geç.
Hadi.
Çekilin.
Hadi abi.
Alper olsun abi hadi. Hadi.
Ver abi.
Sırtından de. Sırtından da gel.
Hadi kızım ha. Hadi kızım. Alır mı lan bu 4 taneyi daha?
Alır alır alır.
Oh. Aman abi.
Lan.
Görme geç. Hadi.
Ha.
Dur Hüseyin abi. Hadi 1, 2, 3.
Kuyruğunu geç, kuyruğunu geç. Diz çöktü lan. Ayağını kaldır ayağını.
Dur ayağı diz çöktü. Dur dur dur.
Ayağı diz çöktü bak.
Bırak bir sal bir.
Diz çöktü, diz çöktü.
Ah. Geç.
Nasıl bir şerefsiz nasıl?
Gel yukarı. Nasıl diyor amına?
Bakayım. Sen inadısın ben de çöplemeden ayağın ne oluyorsa.
Gel, gel.
Ben de çöplemeden ayağın ne olursam sana bindiririm.
Yine Yine gel.
Abi nasıl bir sürü?
He?
Gel buraya.
Ben de çöplemeden ayağın ne olursam bindireceğim.
Oho geldi, verdik buraya. Önce ha.
Bindir diye kaçtı.
Alper abi nasıl sürüyor?
Hadi.
He?
Hadi ha. Tamam.
Bir dakika sürüyor.
Alper'e yazıyor. Buyursan mı?
Kuyruğunu bir sap diyor.
Ay kuyruğunu var.
Öyle mi duruyor? Kuyruğu malı başını yesin hadi gözünü seveyim.
Tamam. Tamam. Tamam oğlum bir dakika ya. Ben de şey yapayım zaman. Hiç oynatma.
Fazla üstü doyuyor.
Oynatma bir dakika. Dur getirmişsin tamam bırak.
Abi de tahta var.
Danayı getir.
Dur.
Ama zincir yok.
Zincir var bir tane de iki tane nereye koydum onu hatırlamıyorum.
Tamam. Bir saniye.
Adam burayı.
Aç. Devir bana. Doğru bakayım bir.
Hadi.
Bekle. Bir saniye.
Tamam.
Az bir şey daha. Çok az. Az daha.
İğneye bırak abi. Şu kafayı bir çıkartayım ha.
Ananız.
Var.
Ah tamam. Dur.
Bitti mi?
Hiç oynatma paşam.
Tamam abi.
Oynatma bir dakika. Bir saniye.
Bir rezillik çektik.
Oynatmasın. Bırak. Onun işi bitti.
Danayla güreş etmek istiyorsan inatlaşacaksın abi.
Beni de kaldırıyor seni kaldırdığında.
Hani almaz diyordunuz, ne oldu?
Alır mı dedim, almaz dedim. Üstüme başıma bak.
Ben buraya 13 tane atarım, 13.
Umut çek üstümü başımı. Bok. Bizi çek, hep yeri çek.
Evet. Oh. Evet. Evet.
Al
Hadi bakalım
Hadi şuna.
ver bari sen gelene gerek.
Nimet Hanım.
Hadi bakalım. Oh.
Dayı onu ayağını kaldırıp koymam lazım.
Bekle, gevşek bırak bakayım. Gevşek bırak, gevşek bırak. Bırak bir dakika gevşek.
Dur ayağını dayı bir kaldırsın o taştan.
Ha.
Hah tamam.
Ha. Devir.
Bekle. Hadi kızım aman emmi sen bir çekil.
Ha.
Az daha. Az daha.
Baba sen olmadan yapamıyorlar.
Hadi bakayım. İnat dayı inat, mal da sahibi gibi inat derler.
Ya.
Ne abi?
Dede vur hadi.
Benim.
Sen günah sen yapma.
Gel, gel git.
Ben de inadım dayı valla.
Bir kere daha vur dede ya.
Ben hepsinden inadım. Ben bakıyorum ya.
Bunu da şuraya attım mı ötekisinde.
Düzgün çektin mi lan?
Daha da ben yeni getirdim bak şundan. Çok gelme amına koyayım.
Süre süre mi?
Gelmiyor.
Sarı var sarı.
Şu büyük sarayım.
Az daha.
Onu arkaya bağla. Arkaya bağla abi. Küçüğü bağlarsın onu.
Yok yok bir dakika bir dakika.
Hadi abi daha fazla gelmiyor abi.
Bırak bırak bitti.
Daha bu
Bitti bırak.
Bir daha atarız içine.
daraya sokar vallahi ya.
Küçüğü de getirdik mi onu da şöyle başına açtık mı?
Bir onun adı var.
Daha iki tane daha atarım.
Ne?
Vallahi atarım ben.
Atar ondan sonra yarısının danası kalır.
Yok yok. Kapanmamasını attım mı?
Aynen.
15 tane alayım. Ha, zincirime yanlamasına varsa kaldıramaz.
Kaçına gel.
<laughs> Kolbacılık oynuyorduk ya.
Öldüm babacığım. Da camda bakayım oğlum.
Katilsiniz evladım siz.
Valla gelme, gözüm görmüyor bir dakika.
Gel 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 gel.
Bana ver. Sür Hüseyin abi. Ver ver bana getir zincirini.
Huy!
Yemin olsun böyle bineceğini bileydim en başta bindirdim.
Hem Musti çantayı al da gel. O zincir benim olsun ya.
Evet arkadaşlar.
Şu taşları bir tut bakalım. Gel.
Dur dur bekle, videoyu bitireyim şurada. Arkadaşlar Alper abi 1. Dayım 2.
Kapat kapandı.
<laughs> Diğer dayım 3.
Kapandı ben ne var ya?
Allah razı olsun, hep birlikte yükledik.
Abi şunları bir takalım.
Dayı burada seni dünyanın dört bir yanından izleyenler var, tamam mı? Ne demek istiyorsun sen izleyenlere?
Bir şey diyorum, ne diyeyim ben ya? Bir şey demiyorum.
Yoruldun değil mi?
Ha.
Küçük Umut arkadaşlar. Bol bol beğenin, yorum yapın, izleyin. Dayım yılların emekçi hayvancısı.
Yo doğru yapıyorum.
Dayım da aynı şekilde. Hepinize selamlar, saygılar. Adın ne senin küçük?
Ha?
Mustafa arkadaşlar Emirdağ'ın
Gelmiyor.
Türkmen köyü.
Türkmen köyünden yorgun bir şekilde hepinize selamlar. Dayı ismin neydi?
Süleyman.
Süleyman, Mehmet amca ve Mustafa ile sizlere selam gönderiyoruz arkadaşlar.
Mehmet.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. El salla Mustafa.
Tamam garım bundan sonra.
Evet arkadaşlar, evimize malımızı getirdik. Alper Ağa, bak Alper abi. Mal sahibi Alper Ağa. <laughs> Çözüp çözüp indiriyor. Çözüp çözüp indiriyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Bırak abi bırak, arkasından sür, o kendine. Sür arkasından.
Oh.
Çöz çöz hepsinin zincirini çöz abi. Biliyor arkadaşlar, bu da yeni köpeğimiz. Bozo. Cesur. Buradalar arkadaşlar. Şimdi çözüp indireceğiz. Videoyu burada bitireyim. Ho! Ho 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 ho. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah, haydi. Ho! Hay maşallah. Hay maşallah. İnmez mi, inmez mi? Hadi. Oha! Ho! Hadi kızım. Hadi. Evet arkadaşlar, eve getirdik. Ses nasıl çıkıyor bilmiyorum ama. Oh! Büyük başlar için yayla sezonu kapandı. Şimdi içeri soktum. Hepsi zincirli. Hepsini teker teker bağlayacağım. Hadi kızım. Oho! Oo, ho babama. Ho babama ho. Bu damızlıktan çıkıyor arkadaşlar. Ho. Yürü lan. Şşt, ho. Ho. Ho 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 ho. Şimdi arkadaşlar içeride bağlayacağım arkadaşlar hayvanları teker teker tutup kamerayı koyacağım ama nasıl çeker bilmiyorum. Şu kapıyı bir örteyim ilk önce. Oho. Gel kuzuma. Gel. Gel kızım, gel yavrum, gel lan. O ne? Oh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. O ne? Canını kırarım bak. Terbiyesiz. Oh! İşte bunları böyle yapmak bizi mahvedecek. Tuttuğumuz gibi bağlayacağız. Gel. Gel kızım, gel. Ho. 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 O gel. Lan bir gel ha kızım be. Abi gel kızım be. Çocuğum sen gel lafından anlamıyor musun yavrucuğum?
Lan bir parlaklık hadi lan. Evet arkadaşlar, bağladık zarla zorla, ikisini buraya bağladım. Geri kalanlarını şöyle bağladım. Gördüğünüz gibi bağladık. Ellerimiz falan battı. Şöyle göstereyim. Şimdi yemleme vakti. Yemlerini vereceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, yemleme işi de bitti. Şöyle göstereyim. Şşt. Kuzularımızın, ineklerimizi getirdik, bağladık. Yemleme işi de bitti. Sadece bunlar iki balya. Hot basacağım bugünlük. Mideler alışkın değil diye bir inneleri yapılacak Ivomec. Onu da şimdi birazdan yapacağız. Videoda göremezsiniz. Allah nasip ederse arkadaşlar. Yayla işi bitti. Evde bakım başladı gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Yine vuruyoruz babamla birlikte. Doğrusu babam vuruyor. Yorulduk ya. Çizmeleri giydik artık. Bakıyoruz mala. Ivomec mi vurdun?
Hı hı.
Ivomec vuruyoruz arkadaşlar. İneklerde kene var. Büyümüş baba şu falan, biliyor musun?
İyi, iyi.
Hı?
İyi.
Arkadaşlar kene ilacı vuruyoruz.
Oh!
O çok o altı meme baba, niye?
İyi.
He?
İyi maşallah. İste iste şunu.
Altı meme ne demek oluyor? Süt ırkı mı oluyor?
Yok işte.
Hiçbirinde altı meme yok. Bunda altı meme var.
Olsun Allah'tan.
Aa şunda çok baba. Durgun olan var ya. Kene. Onun yüzünde öldürdüm ben 2-3 tane. Kene ilacı vuruyoruz arkadaşlar yayladan gelen mallara.
Gene var ha.
Kene var diyorum ya. Niye olur baba kene? Sinekten mi oluyor baba?
Şuraya tut bakayım. Şuna düştü bir tane.
Aha. Tamam.
Gel bakayım. Ho!
Hepsine bas baba, 5'er 6.
Ahırda düşün, ahırda.
Hangi ahırda?
Eski ahıra girdim bir ıslak.
He. Gittiğimiz ahır eskiydi.
Ha! Ha! Oy!
Vurayım mı ben baba? Emirdağ hayvan pazarından görüntüler arkadaşlar.
Arkadaşlar piyasada yükseliş var ama damızlık koyun aşırı derecede bir satış var. Bu dişi koyunlar satılıp kesime giderse nasıl doğum yapan hayvanlar elde edeceğiz? Yani kuzu elde edeceğiz, koyun elde edeceğiz bilmiyorum. Merak ediyorum. Hep dişi kuzu ya da koyun dolu pazar. Ne yaptın baba? Geliyorum geliyorum baba. Bakın arkadaşlar. Fiyat sormayacağım bugün. Hayırlı işler dayı.
Ne yapıyorsun lan?
İyi vallahi dayı, sen ne yapıyorsun?
Allah şeker veriyoruz, elimiz sıkıyor.
Ben elini görmedim abi. Ben unutuyorum.
Kadir ağa nerede bizim şey? İyi ya yani. Neydi onun adı?
Kuzular senin mi dayı? Yok. Koyunu sen alacaksın, ben mi alacağım koyunu? Pazarda çeşit çok arkadaşlar fazlasıyla.
Bunu mu atıyor?
Ha? 128 176 bine 28 koyun abi. Bize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. İki tane 30 taneydi, iki tanesini ayırdık. Bak şöyle. Hayır bekle baba. Biri şurada, birini de ayıracağız. 128 28 mal 176 bin liraya hayırlı uğurlu olsun. 30 koyun Mehmet abi hayırlı uğurlu olsun. Çek boya Fikret amca, boya. Sen kendi ayıracağın şekil vur. Mal indirecek sensin. Ayıracağın şekil vur. Sarı boya vuruyoruz. İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun 30 malımız. Kardeşim şöyle sıkıştır malı. İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizden. Emirdağ pazarında mal kalabalık. Fiyatlar biraz pahalanmış. Canlılık var. Hep de dişi mal. Allah kabul ve makbul eylesin. Bu adakçımıza gidiyor bizim. Ama şöyle bir şey var. Hep dişi mal kesilirse ne olacak? Sonumuz hayır olsun yani.
Kıyıya gel, kıyıya, kıyıya gel baba.
Mehmet abi hayırlı uğurlu olsun. Baba. Mehmet abi hayırlı uğurlu olsun abi. Kar olmaz sana mı olsun salla.
Vuracağız. Kaç tane kaldı?
Daha var. Burada var var. Burada var. 3-4 tane var daha. Sür baba.
Kuzu ne yapacağım?
Olsun lan, YouTube atacağım. Mesut daima 28 22 kuzu full erkek ağırlık. 8000 lira hayırlı olsun. Mal sahibi de Küçük Çoban. El salla lan, seni izleyecekler YouTube'dan. Söylemek istediğin bir şey var mı? Nerelisin sen?
Karakaya.
Karakayalı arkadaşlar. Malın ne dedin bir daha söyle.
Malın hayırlı görsün.
22 kuzu Mesut daima hayırlı uğurlu olsun. Pazarlık 8000 liraya bitti.